Selamlar. Şu anda English Path'in Manchester şubesindeyiz ve şahane kitaplarla bir aradayız. İngilizler sizi gördüğünüzde yol verirler. After you, after you, after you derler. Buradaki ablalar biraz önce bana yol vermediler. Yani duş bile var. <laughs> Şimdi lavaboya bakıyordum. Duş bile varmış. Dışarının bahçesi burası. Burada çok ciddi sosyalleşebiliyorsunuz. Çünkü ya geldiniz, sıkıldınız. Burada birinin masasına oturabilir miyim, sizinle bir şeyler konuşmak istiyorum diyerek doğrudan konuşabiliyorsunuz. English Path Manchester'daydı aslında. Benim en sevdiğim bölümlerden birisi diyeceğim. Veda konuşması <laughs> yapacağız. Tabii vedalaşmayı sevmem de kapanışı seviyorum. Şimdi kapanış noktasında şunu söyleyebilirim. English Path'e geldiğiniz andan itibaren çok fazla aktivite ve sosyal facility var. Yani bu şöyle bir şey. Her gün çıkışta sosyal aktivitenizin olması sizin için çok büyük bir avantaj olacaktır. Çünkü dersler bittikten sonra buraya geliyorsunuz, arkadaşlarınızla sosyalleşebiliyorsunuz, arkadaşınız olması. Ya şöyle düşünün, kendi hayatınızdan da bir örnek vereceğim. Siz diyelim ki İstanbul'dasınız. İstanbul'da kimlerle arkadaşlık ediyorsunuz? Lise arkadaşlarınız, üniversite arkadaşlarınız, spor salonu arkadaşlıklarınız. Gittiğiniz bir kulüp varsa o kulübün arkadaşları. Yani aslında sizin gittiğiniz bir kursun arkadaşı. Hayatınızda öyle eften püften herhangi birisi yolda geçerken girmiyor. Aynı şey buraya geldiğinizde de oluyor. Yani siz İngiltere'ye bir şekilde dil eğitimi için geldiğinizde hayatınız dil okuluysa dil okulundan arkadaşlarınız oluyor. Dil okulu dışında buraya mı geliyorsunuz? O zaman buradan arkadaşlık ediniyorsunuz. Spora mı gidiyorsunuz? O zaman spordan arkadaşlarınız oluyor. Ama siz English Path Dil Okulu'nu tercih ettiğiniz zaman ortamınızı daha da büyütüyorsunuz. Yani bir kampüs ortamındasınız. Siz üniversitedeki kendinizi hatırlayın bir. Besyo'daki arkadaşlarınızı, farklı bölümlerden, farklı fakültelerden arkadaşlıklarınızı hatırlayın. Niye farklı fakültelerden arkadaşınız vardı? Ya hazırlıkta bir aradaydınız ya da aynı kampüsü paylaşıyorsunuz. Arkadaşınızın arkadaşı bir şekilde sosyalleşebiliyorsunuz. Buradaki asıl trik budur. Ne kadar çok kendinizi sosyal alan, yani sosyal konfor alanınızın dışına atarsanız, sosyalleşmeye çalışırsanız o kadar da sosyalleşeceğinizi söyleyebilirim. Siz ne kadar zorlarsanız hayat da size o kadar güzellik getirecektir. Hiçbir şey kolay olmadığı gibi dil öğrenmek de kolay değil. Bunu bilmek gerekir. Kolay bir şey olsaydı zaten herkes yapardı. Siz gerçekten bu yaşınıza kadar, kaç yaşında olduğunuzu bilmiyorum ama bir şekilde dili öğrenemediniz ve çözemediniz. Bu dili öğrenmek için birlikte ilerlememiz gerekiyor. Ve yurt dışında olmanın en büyük avantajı ders var. Evet, derslikleri gördük. Yok akıllı tahta, evet hocalar falan, her şey şahane. Okey.
Ama o ders bittikten sonrası benim için daha önemli. Siz niye İngiltere'ye geliyorsunuz? Dersi derste öğreneceksiniz. Bitti. Hemen pratiğe koşacaksınız. Pratik için buraya geliyorsunuz. Pratik için burada insanlarla sosyalleşiyorsunuz. Akademik öğrencilerle sohbet ediyorsunuz. Onlarla tanışmanız gerekiyor. İnsanlarla tanışmadan, insanlarla sosyalleşmeden hayatın bize her şeyi altın tepside veremeyeceğini maalesef bilmek ve düşünmek gerekiyor. Bu noktada da öğrencilerin hepsinin belli başlı beklentileri oluyor. Çok normal. Hepimizin aklında da bazı soru işaretleri var. Ya ben sıfırdan geleceksem bu okulda ne olurum? Akademik öğrenci diyorsunuz, nasıl halledeceğim? Hayır, hiç böyle bir şeyden korkmanıza gerek yok. Zaten yanlış bir temelde öğrenmiş bir diliniz olmadığı için siz çok daha başarılı olacaksınız. Ben olsam yani burada kampüsü gezdikçe English Path adına şunu söylüyorum. Keşke bizim zamanımızda da böyle kampüsleri biz biliyor olsaydık, gelebilseydik. Ben kat dil kurslarına, yani yurt dışında olsa bile bir apartmanın içerisinde oluşu ya da bir kampüsün olmayışı, böyle bir imkanın olmayışı bence çok büyük bir dezavantaj. Çünkü fiyat performans olarak da tabii ki güncel kampanyalar oluyor, güncelliği takip ediyor olmanız lazım. Sürekli aktif kampanyalar oluyor. Bu indirimleri de yakalayabilirsiniz ama benim size tavsiyem şu olacaktır. Siz bir okula karar vermek istiyorsanız karar vereceğiniz okul aslında size gördüğünüz ne kadar rahat geldi. Hop oturdu. Biz burada ne yapıyoruz? Video çekiyoruz ama önemli değil. Yani aslında insanların sosyalliği ve korkmaması önemli. Burada birçok şey öğreniyorsunuz. Yani mesela şey demedi. Oturuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben buraya oturabilirim. Yok, boş gördü oturdu. Siz de boş görüp oturabilirsiniz. Birinin masasına direkt dalabilirsiniz. Videosuna da dalın, el sallayın. Biz de size selam veririz. Hiç problem yok. Buraya geldiğinizde bence çok fazla imkanla karşılaşıyorsunuz. Buranın imkanlarını faydalanın. Sonuna kadar imkanların peşinden gidin. Hiç pes etmeyin. Asla ve asla <laughs> devam edin. Burada arkamda gözüm var benim. El salladıklarını düşünüyorum ve el sallamışlardır diye düşünüyorum. Salladılar değil mi? <laughs> Tamam. Şimdi sizleri çok seviyorum. Umarım English Path Dil Okulu'nda sizlerle görüşürüz. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.